Bölüm 3. Hayatta kalma. Virüs toplumumuzun aynasıdır. Nasıl bir toplumda yaşadığımızı açığa çıkarır. Günümüzde sanki sürekli bir savaş durumu varmışçasına hayatta kalmak mutlaklaştırılıyor. Hayatın bütün güçleri hayatı uzatmaya seferber ediliyor. Palyatif toplumun bir hayatta kalma toplumu olduğu ortaya çıkıyor. Hayatta kalma uğruna sürdürülen kıyasıya mücadele pandemi nedeniyle viral bir vahamet kazanmıştır. Virüs, palyatif huzur alanlarına nüfuz ederek buraları hayatın donarak bütünüyle hayatta kalma haline dönüştüğü karantina bölgelerine çevirir. Hayat ne derece hayatta kalmaya dönüşürse ölüm korkusu da o derece artar. Acı korkusu nihayetinde ölüm korkusudur. Pandemi özenle bastırıp gözden ırak bir kenara kaldırmış olduğumuz ölümü tekrar görünür kılar. Ölümün kitlesel iletişim ortamındaki aşırı mevcudiyeti insanları huzursuz eder. Hayatta kalma toplumu iyi hayat anlayışını tümüyle yitirir. Zevk de kendi başına bir amaç haline gelmiş olan sağlığa kurban edilir. Sigara yasağının katılığı hayatta kalma histerisine tipik bir örnektir. Zevk de hayatta kalmaya yol vermek durumundadır. Hayatın ne pahasına olursa olsun uzatılması küresel ölçekte diğer bütün değerleri geride bırakan en yüce değer haline gelmektedir. Hayatı yaşanır kılan ne varsa hepsini hayatta kalma uğruna seve seve feda ederiz. Pandemi karşısında temel hakların radikal bir şekilde kısıtlanması da sorgusuz sualsiz sineye çekilir. Hayatı salt yaşamsal faaliyetlere indirgeyen olağanüstü hali direnç göstermeden kabul ediyoruz. Virüse bağlı olağanüstü hal koşullarında kendi rızamızla karantinaya giriyoruz. Karantina, hayatın salt yaşamsal faaliyetlerinden ibaret olduğu toplama kampının virüs nedenli versiyonudur. Pandemi döneminde neoliberal çalışma kampının adı home office'tir, evde çalışma. Onu despotik yönetimlerin çalışma kamplarından ayırt eden sadece sağlık ideolojisi ve kendini sömürme şeklindeki paradoksal özgürlüktür. Hayatta kalma toplumu pandemi nedeniyle Paskalya'da bile ayin yapılmasını yasaklıyor. Rahipler bile sosyal mesafeye uyuyor ve maske takıyorlar. İnancı hayatta kalmaya kurban ediyorlar bütünüyle. Yakınını sevmek paradoksal bir şekilde mesafeyi korumak haline geliyor. Yakınımdaki potansiyel bir virüs taşıyıcısıdır. Viroloji teolojiyi yerinden ediyor. Herkes mutlak bir yorum yetkisi kazanmış olan virologlara kulak veriyor. Yeniden doğuş anlatısı yerini tamamen sağlık ve hayatta kalma ideolojisine bırakıyor. Virüs inancın bir fars haline gelmesine yol açıyor. İnancın yerini yoğun bakım servisleri ve solunum cihazları alıyor. Her gün ölüler sayılıyor. Ölüm hayatın tümüne hakim. Hayatın içini boşaltıp hayatta kalma haline getiriyor.
Hayatta kalma histerisi hayatı radikal bir şekilde geçici kılar. Hayat optimize edilmesi gereken biyolojik bir sürece indirgenir. Her türlü metafizik boyutunu yitirir, kendini izleme bir kült haline gelir. Dijital hipokondri, sağlık ve zindelik uygulamaları ile kendini sürekli ölçme, hayatı bir işlev haline indirger. Hayat kendisine anlam kazandıran her tür anlatıdan arındırılır. Artık anlatılabilir olmaktan çıkıp ölçülebilir ve sayılabilir olana dönüşmüştür. Hayat çıplak, hatta müstehcen hale gelir. Hiçbir şekilde süreklilik vaat etmez. Hayatı salt hayatta kalmaktan daha fazlası kılan tüm semboller, anlatılar ya da ritüeller hepten soluklaşır. Ataların anılması gibi kültürel pratikler ölülere de canlılık kazandıra gelmiştir. Burada hayat ve ölüm sembolik bir alışverişte bir araya gelir. Hayatı sabitleştiren kültürel pratikleri hepten yitirmiş olduğumuz için hayatta kalma histerisi baskın hale gelmiştir. Günümüzde ölmek insanlara özellikle zor gelir. Çünkü hayatı anlamlı bir şekilde bitirmek artık mümkün değildir. Olmadık bir zamanda sona erer. Uygun zamanda ölemeyen zamansız ölmek zorundadır. Yaşlı olmadan yaşlanırız. Kapitalizm iyi hayat anlatısına sahip değildir. Hayatta kalmayı mutlaklaştırır. Sermayenin artmasının ölümün azalması demek olduğu şeklindeki bilinç dışı inançtan beslenir. Sermaye ölüme karşı biriktirilir. Hayatta kalma becerisi olduğu tahayyül edilir. Sonlu hayat süresi karşısında sermaye zamanı biriktirilir. Pandemi kapitalizmde bir şoka yol açmış ama onu ortadan kaldırmamıştır. Kapitalizme karşı bir karşı anlatı geliştirmiştir. Viral bir devrim gerçekleşmiş olmayacaktır. Kapitalist üretim yavaşlamamış, mecburi olarak durmuştur. Tedirgin bir duraklama söz konusudur. Karantina fırsat olabilecek boş zamana değil, mecburi bir atalete yol açar. Bir oyalanma mekanı değildir. Sağlık ekonomi karşısında pandemi nedeniyle öncelik kazanmış değildir. Büyüme ve performans ekonomisi bizzat hayatta kalmanın hizmetindedir. Hayatta kalma mücadelesinin karşısında iyi hayat kaygısını koymak gerekir. Hayatta kalma histerisinin hakim olduğu toplum bir ölememişler toplumudur. Ölemeyecek kadar canlı ve yaşayamayacak kadar ölüyüz. Salt hayatta kalma kaygımızla biz de virüsü o ölmemiş varlığa, sadece üreyen yani yaşamaksızın hayatta kalan varlığa benzeriz. Palyatif toplum bir olumluluk toplumudur. Karakteristik özelliği sınırsız bir müsamahadır. Çeşitlilik, topluluk ve paylaşma temel sloganlarıdır. Düşman olarak öteki ortadan kaldırılır, sermaye ve enformasyonun ivme verilmesi gereken dolaşımı en yüksek hızına ötekinin bağışıklık direnciyle karşılaşmadığı zaman ulaşır.
Bu nedenle geçişler düzleştirilir, eşikler çıkarılır, sınırlar ortadan kaldırılır. Ötekinin bağışıklık direnci esaslı bir şekilde düşürülür. Bağışıklık temelinde örgütlenmiş toplum tıpkı Soğuk Savaş döneminde olduğu gibi çitler ve duvarlarla çevrilidir. Mekan birbirinden ayrılmış bloklardan oluşur. İmmünolojik engeller malların ve sermayenin dolaşımını yavaşlatır. Soğuk Savaş sonrası yoğun bir şekilde başlayan ve bağışıklık giderici süreç niteliği taşıyan küreselleşme mal ve sermaye akışını hızlandırmak amacıyla bu engelleri ortadan kaldırır. Düşmanın bağışıklık etkisi yaratan olumsuzluğuna neoliberal performans toplumunun kitabında yer yoktur. Bu toplumda insan öncelikle kendisiyle savaşır. Başkası tarafından sömürülme yerini kendini sömürmeye bırakır. Virüs bir bağışıklık krizine neden olur. Bağışıklığı büyük ölçüde zayıflamış müsamahakar topluma nüfuz eder. Onu şoka uğratıp donup kalmasına yol açar. Panik içerisinde sınırlar tekrar kapatılır. Mekanlar birbirinden yalıtılır. Hareket ve temas büyük ölçüde sınırlanır. Toplumun bütünü tekrar immünolojik savunma haline geçer. Düşmanın geri dönüşüdür burada karşılaştığımız. Görünmez bir düşman olarak virüsle savaşmaya başlamışızdır. Pandemi çıplak yaşamın yüzüne çıplak ölümü çarpan ve böylelikle de şiddetli bir bağışıklık reaksiyonuna yol açan terörizm gibi davranır. Havaalanlarında herkes muhtemel bir terörist olarak muamele görür. Hiç karşı koymaksızın alçaltıcı güvenlik önlemlerine maruz kalmaya razı oluruz. Üzerimizde silah olması ihtimaline karşı vücudumuzun ellenmesine izin veririz. Virüs havadan gelen terördür. Herkesin muhtemel bir virüs taşıyıcısı olmasından şüphelenilir. Bu da bizi bir karantina toplumuna götürür ki sonuç olarak biyopolitik bir gözetleme rejimine yol açacaktır. Pandemi başka hiçbir yaşam biçimi sunmaz. Virüsle savaş esnasında hayat her zamankinden daha fazla dönüşmüştür hayatta kalmaya. Hayatta kalma histerisi viral bir vahamet kazanır.